Deli. Evet, primin asıl anlamı çok farklı bir şey ama insanlar artık primi şeye bağladı. Güzel bir pazar akşamı ve sen evde bilgisayar başında oturuyorsun, doğru. 2 senedir annenle yaşıyorsun.
Evet.
Annen az önce markete gideceğini söyleyerek dışarı çıktı. Bir süre sonra telefon çalıyor, gizli numara. Annem aradı galiba diyerek düşünerek telefonu açıyorsun. Selam. Kalın bir erkek sesi cevap veriyor. Merhaba genç. Siz kimsiniz? Ah, sanırım annenin aramasını bekliyordum.
Şey yap, sesini yap abi.
Hangi? <clears throat> Çocuk mu? Neyi yap dedin? Bayılttılar herhalde.
Nasıl sesin gitti Discord'da.
Ha, geldi mi şimdi?
Geldi. Ha.
Ne yap dedin anlamadım.
Çocuk sesi var ya.
Çıkmaz ki.
<clears throat>
Siz kimsiniz? Siz kim?
Dur, çıkmıyor oğlum, çok şu ses teli şeyine tıklasak mı ya?
Siz kimsiniz? Kimsin lan sen?
<laughs> Ya bu çocuğun... Bak, küfür eden çocukları o yüzden seviyorum ya. Bak, kimsin lan sendeki tatlılığı görüyor musun?
Kimsin lan sen?
Şş, sakin ol, hadi oyunumuza başlayalım demiş. Ne olup bittiği hakkında hiçbir fikrin yok. Ne yapacaksın? Bu bir şaka olmalı. Telefonu kapat ve anneni ara. Başlayalım. Ne? Yani biz buna tıklarsak test bitiyor mu? Ölmüş tövbe. Başlayalım dedim. Annem mi ayarladı bu şakayı deyip gülüyorsun. Hala şaka olduğunu sanıyorsun. Bir saat, 1,5 saat. Yani geri zekalıyım ben. Şaka olduğunu düşünüyorum ama ne kadar beklemek durumunda kaldığını soruyor sana. Bir saat, 1,5 saat mi şaka olduğunu düşünürsün diyor. <laughs> Bu kadar salakça bir şey olmaz. <laughs> Tabii ki de bir saat yani. Ama bu altta bir yazı var. Adam ha hayır bu bir şey. Ha, bir saat diyelim. Ne oluyor oğlum? Ha bu bir şaka değil. Şu anda tabancam ve annenle birlikteyim diyor ve annenin sesini duyuyorsun. Yardım et ne olur sesi çok korkmuş ve ağlamaklı geliyor. Ardından bir silah sesi geliyor ve sonrası sessizlik. Merak etme, hala hayatta. Sadece biraz korktu diyor. Tamam tamam, ne istiyorsun söyle bana diyorsun. Paniklemiş bir şekilde. Sana birkaç tane bilmece soracağım. Eğer bilirsen annen yaşar. Ya sıçtık amına koyayım. Kolay bir soruyla başlayalım. Doktorun sana 3 adet hap veriyor ve bunları yarımşar saat arayla alman gerekiyor. Hapları bitirmen ne kadar sürer? Bir tane içtim yarım saat, bir tane içtim iki yarım saat, bir saat. Bir.
Bundan sonra şunu çözelim abi.
<laughs> Neyi çözeceğiz lan? Bir.
Attım.
Senin seks lakabın ne? Oo.
Çözdün mü bunu?
Yo.
Darbeli matkap 53.
Hey Allah'ım ya. Oyunun... <laughs> Hayır, o yukarıdaki soruydu. Ha siktir, ben malım.
Ya sıçtım testi.
Hayır hayır, yo doğru cevap verdik ister istemez de. Bu kadar denk gelme de olmaz ama ya. Neyse, oyunun konseptini anladın biraz. Daha ciddileşebiliriz. Bunu bilemezsen annenin boğazını yavaş yavaş keseceğim ve sen de bunu dinleyeceksin. Bu ne salak, çirkin, kötü bir test ya. Annen hıçkıra hıçkıra ağlıyordu ve senden yardım istiyordu.
Evet.
Yapacağın tek şey vardı. Soruları cevaplamak. İşte yeni sorun dedi. Kaç ayda 28 gün vardır? Bir.
2.
İkincisi kim ne lan? Kaç ayda 28 gün vardır? Olur mu la 12 amına koyayım, biz de gerizekalı gibi. 12. Şubat kaç çekiyor demiyor ki. 12. <laughs> Bir anda Şubat'ı soruyor sandım. Yani Şubat gibi bir soru sandım. Bütün aylarda 28 gün var. 12. Fena gitmiyorsun. Bu arada geçen hafta köpeğin evden kaçmıştı.
Ya.
Ne tesadüfse benim yanıma gelmiş. Soruları biraz zorlaştırma vakti geldi. Bilmezsen köpeğini de unut. Bir çift zarda toplam kaç tane nokta vardır? 12.
4 ay olmuş
Dur lan, ne çift zarda mı?
16.
E L L
16.
Yok oğlum, öyle bir seçenek yok amına.
Ne? Çift zarda mı?
Çift zar ne lan? Çift demek 42 de nasıl 42?
42 o zaman. Yok 36 36.
Çift zar. Ha, çift zarda toplam kaç tane vardır lan? Bu sefer de düşeş müşeş düşünüyorsun kafanda. Yayın mı gitti?
11. 16.
Oğlum ya şimdi hesap makinesi çıkartıp şey yapma.
21. Evet 21. Tamam 42. 42.
Zarın üstündeki bütün noktaları toplamadın mı? 1'den 6'ya kadar.
Evet tamam.
Tamam.
Birinde 21 tane var. 42 oluyor.
Aynen, çarpı 2 42. Koy. Ha bak, ben bunu bilmem işte. Bunu siz çözün. Ha ne lan bu, başka bir şey soruyor. Sorularımız... Beklediğimden daha iyi çıktın. Anladığım kadarıyla matematiği seviyorsun. Hiç sevmem. Emin ol şu an annen ve köpeğin...
Hangi kartın bıyığı yok? Şey. Vale.
İskambil kartıyla aran nasıl?
Yok.
İyi olmak zorundasın.
Aynen.
Çünkü soracağım soru bununla ilgili.
Vale'nin
Hangi kartın bıyığı yok?
Vale'nin yoktur. Maça.
Kız yok mu burada? Yukarıdaki ne peki?
Yukarıdaki değişik bir kart.
Ha işlem ne işlem? Niye oraya öyle bir şey koymuş? Ha bizim yaptığımızın hesaplamasını mı? Şeyini çok kötü yapmışlar ya.
Hmm.
Yani ne derler ona? Üstte olması gerekiyor bazı şeyler. Şimdi karo papazının var.
Papazların var, valenin yok değil mi? Bakıyorsun değil mi Google'dan şu an?
Hı hı. Yok yok, ona bakmıyorum.
Baksana bir maça valesi.
Söyledim zaten ilk
Sen ne dedin?
maça valisi. Valenin yok dedim.
Tamam. Aynı kafayız. Yanlış cevap verdik amına koyayım.
Ya böyle test mi olur ya? Seks lakabı bak.
İskambil.
Nasıl valede var lan? Joker miydi o? Yo.
Merak ettim ben. Amına koyayım.
Karo papazında var.
Sinek gibi bıyığı var şimdi bu. Ya yok mu kardeşim bir tane yan yana fotoğraf ya? Heh. Aa. Ben bu testi geçiyorum, sikerim ya.
Benimkini aç abi.
Oo, Tatyana var lan. Tatyana'yı tavlama var. Senin seks lakabın ne? Bakacağım, tamam. İlk olarak cinsiyetini söyler misin? Şimdi yaşını söyle. <laughs> Öncelikle sen seksin hangi halini daha çok seversin? Ya bu ne biçim sorular ya? Utanıyorum ben böyle sorulardan. Şimdi ben ne diyeyim?
Ne utanıyorsun abi?
Abi moduma göre değişir amına koyayım. Yavaşı da severim, hızlıyı da severim, hayvanı da severim, <laughs> turnayı da severim. <laughs> Hayret bir şey ya. Moduna göre değişir lan bu.
O zaman ilk ben mi çözeyim ilk?
Hayır, ben çözerim. Aşklı olanını severim.
Hadi bak.
Her halini severim. Onu da severim, bunu da severim. Kimi... <laughs>
Yavaş yavaş olanı ilk şeydir.
Yani niye abi ya?
Aşkla biraz yakın.
Ya şimdi kardeşim artı 18'e döneceksek artı 18'in altındakiler çıksın. Yayında bir 2000 kişi kalsın. Bak şimdi. <laughs> Yavaş ilişki. Ya yavaş ilişki.
Ya kardeşim genel olarak <laughs> söyle. Söyle ulan söyle, utanma.
Abi ben bakirim, bilmiyorum. Sen anlat falan diye. <laughs> Ya şimdi burada bakın şunu yorumlamak <laughs> istiyorum. Aşklı olanını seçersen bunların hepsini o aşkın içine koyarsın zaten. Onu açıklamaya çalışacaktım da tam tersi açıklarsam yanlış anlaşılırdı. Yani aşkla sevişiyorsan, seks yapıyorsan zaten hani her moda girersin. O yüzden aşklı olanını tercih ediyorum. Ama şimdi bana sonunda sen bir kelebek <laughs> şey demesin amına kodum.
Ay sen sevinçli mi sen?
Sen Uğur böceğisin. Sen Uğur böceğisin.
Lakap bu lan.
Yani test kafasıyla düşününce çok tehlikeli. Normalde buna bak hayvan gibi davranalım. Ateşli olanını severim. Bak şimdi dur. Peki vücudun hangi noktasına dokunması hoşlanırsın?
Hayır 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 abi düzgün çöz ya.
Ne?
Düzgün çöz ya.
Tamam aşklı olan.
Hayır sıfır al düzgün çöz.
Tamam ben doğrusunu çözüyorum. Tamam kendime göre. Aşklı olan benim için aşklı olanın içinde her şey vardır abi. Kafana göre. Her halin de diyebiliriz o yüzden bu arada.
Evet.
Yani bence o zaman her hali amına koyayım. Ben niye aşk olanını seçiyorum ki?
Tamam ya kendine göre çöz. Şunu çıkartmak bunu çıkartmak için çöz.
Ha burada şey yok çünkü. Yavaş yavaş asla falan diyemem ya. Hepsine okey amına koyayım her hali. Peki vücudun hangi noktasına dokunması hoşlanırsın?
Tamam.
Ya çok özele gidiyoruz biz. Bu yayındayız amına koyayım ya. Dudak, kasık, popo, kulak memesi, boyun, bacak, diğer. <laughs>
<chuckles>
Ya. Ne oldu bu gençliğe? Ne yapıyorlar? Kimsenin özeli kalmadı. Linçler belli. Kasık, popo, bacak. Benim vücudum değil mi? Peki vücudun hangi nokta?
E tabii.
Evet tamam. Kulak memesi, boyun, diğer, dudak. Yani burada ya boyun dersin ya boyun ya da diğerdir.
Ben boyun diyorum.
Yani diğer de burada yok diye. <laughs> Ben boyun diyorum. Boyun iyidir. Boyun herkeste iyidir.
İyidir abi ağzı kokuyordur bir şey var.
<laughs> Dalak ne amına koyayım. Yok pankreas. Daha önce tanımadığım bir insanla...
<chuckles> Şey değil mi? Serçe parmağı.
<laughs> Olabilir, ne garip insanlar var oğlum.
Evet.
Ah dirseğime dokundun <laughs> falan diye. Daha önce tanımadığım bir insanla flört edip o gün ayrıldığın oldu mu? Ay, tek gecelik aşkı soruyor yani. Oldu tabii.
Evet abi ben senin için söylüyorum. Bu senin işin.
<laughs> Birkaç kere oldu ya.
Hadi hadi. Ne birkaç kere lan. Tövbe estağfurullah.
Ya ben niye Playboy kafasında sürekli bardan kız kaldıran tipmişim gibi algılanıyorum ya?
Ya ne var abi Allah Allah senin
Ya şimdi ömrümün tabii ya 32 yaşındayım şimdi. Dönem dönem bakma hep kendi son halimi düşünüyorum. Son halim yaşlı bitik. Ama şimdi üniversite dönemlerine indiğim zaman işler değişiyor. O yüzden benim işim. Üniversite için. Daha önce kaç kere seks deneyimin olduğunu sorsak.
hiç.
Hiç. <laughs>
Var mı orada 99 artı?
Ya neyse ya bu da artık rakamları çok şey yapmış yani. Peki seks yapmadan kaç gün dayanabilirsin? Çok net söyleyeyim mi?
Kordi sende kaç gün kaldı?
<laughs> Çok net bir şey söyleyeyim mi? İstediğim kadar dayanırım. Dermişim. <laughs> Bir gün bile dayanamam. Yani 3 gün...
<laughs>
<laughs> 24 yıldır dayanıyorum demiş biri. Helal lan sana.
Helal lan kardeşim. Ya bu dayanma mevzusu şöyle bir şey ama.
Ya bu ne abi? Ben
Doygunlukla da alakalı bir şey bu arada.
neyle alakalı?
Doygunluk.
Ya ben istediğim kadar dayanırım. Doygunluğunu bilmem yani. Hani böyle şey tiplerden olmadım hiçbir zaman. Vardı bizim üniversite döneminde, lise döneminde de. Abi ihtiyacım ama ya falan. Hani tamam libidodur. Vurur, çeneye de vurur. Çüke de vurur. Biliriz erkeğiz ama hani ölmem yani, anladın mı? Ben istediğim kadar dayanırım dedim. Bu meyvelerden hangisi daha çok seviyorsun?
Evet.
Muz. <laughs> Portakal, mandalina, ananas, <laughs> şeftali, karpuz.
Sen var ya düğmeci diye çıkacak lakabı.
Vallahi ben nektar çok severim, şeftali. <laughs> Ya amına koyayım.
<laughs>
Şeftali deyince de çok kötü.
Paspas.
Çok kötü oldu ya. Ben harbi yani testten dolayı değil. Şeftali çok severim amına koyayım. <laughs> Yalan değil. Şeftali. Son olarak seks...
Tüylü mü tüysüz mü abi?
Ya. <laughs> Abi bir dakika, o çocuk vardı lan izlediğim. Tüylü mü? Tüysüz olacak abi. <laughs> Şey diyordu, ne diyordu? Böyle kaymak gibi olacak mı diyordu. Meyveden bahsediyoruz.
Evet.
Evet. Son olarak seksin senin için anlamı nedir? Seks bir yaşam biçimidir. Hayatın heyecanı diyebiliriz. İlişkileri ayakta tutan şeydir. Hayatın en büyük anlamıdır. Bunlardan daha farklı bir şey. Şimdi tek tek yorumlayayım. Seks bir yaşam biçimidir diyen insanlardan değilim. Yani seks bir yaşam biçimi ne amına koyayım? İlişkileri ayakta tutan şeydir.
Bir noktada bence doğru, bir noktada yanlış.
Bir nebze evet. Bir noktada ya ama bir noktada da evet. Hayatın en büyük anlamı tabii ki de değil. Yani felsefen ne? Seks. Niye yaşıyorsun? Seks. Hayatın heyecanı diyebiliriz. Hayatın heyecanı diyebiliriz diyebilmen için farklı farklı kişilerle farklı farklı heyecanlar kovalayan tipler vardır. Böyle çeşit yapmak isteyen, durmadan farklı bedenlerle temasa geçmek isteyen. Bence onlar için bir heyecan olabilir bu. Yani benim için bu sorunun cevabına şey koyabilirlerdi buraya. Ya çok da şey yapmamış lan, siktir et. Çok zorlanıyorum konuşurken. Utandığımdan değil ha. Yani ne bileyim, bir şey söylerim, birine dokunur, duyar, görür, bir şey olur. O yüzden kasıyorum kendimi. Seks tek yaşam amacıdır.
Ya ya.
DNA aktarabilmek için milyonlar. Ya siktir git şimdi DNA, MNA boş yapma ya. DNA'nı mı düşünüyorsun lan ha, ha, ha olduğunda?
Bence bunlardan farklı bir şey.
Allah Allah, şu an konumuz o değil yani. Şu tamamen seks endeksli konuşuyoruz ya.
Evet.
Hemen bilir kişi millet ya. DNA aktarı ürememiz için çünkü...
Ben bunlardan daha farklı bir şey demek istiyorum. Çünkü farklı anlamları var. Yani diyorum ya, seks bence bir insan için ihtiyaç olmamalı. Yani şey olarak böyle erkeklerin o kafası var ya, nefret ederim ben bir erkek olarak. Sekse ihtiyacım var, yapmam lazım, hemen bir kadına gitmeliyim, hemen bir eskort ayarlamalıyım falan gibi böyle sikini tutamayan adamlar var, kaba konuşacağım. Bana çok irite geliyor. Bence yokluktan o. Yani öyle düşünüyorum. Düzenli seks hayatı olan bir insanın böyle bir tribe gireceğini de düşünmüyorum. Onun haricinde de seksi çok normal karşılayan bir insanım.
Aynen öyle.
Yaşım gereği olabilir. Ergenken karşılamıyordum. Sonra namus bekçiliğinden, sonra olması gereken çok doğal bir şey olduğunu, öpüşmeyle aynı şey olduğunu neredeyse düşünmeye başlayan bir yetişkin oldum. Tabii onun üzerinden de çok geçti de. Her neyse, bunlardan farklı bir şey diyorum. Patlayan volkan. Lan bir kere de kaplumbağa çıkmıştım amına koyayım. Sen seks esnasında patlayan bir volkan gibi kendinden geçiyorsun. Ortalığı birbirine katıyor. Karşındaki insanı zevkten <laughs> şey yapıyorsun. Alev alev yanıyorsun, ortalığı yakıyorsun. Çünkü kendini o anın büyüsüne kaptırıyorsun. Vücudunda akan kanın o sıcaklığını sen bile hissediyorsun alev alev. Senin seks hayatın o kadar ihtiraslı ki, şehvetli ki sana kimse karşı koyamıyor. Bu yüzden senin seks lakabın patlayan volkan. <laughs> Ya çok boş sorular, cevaplar ya. Şimdi bir de Holmes çözsün hızlı hızlı bakalım.
Bir de ben çözeyim abi. Evet. Çoğu cevabımız aynı bu arada.
Ciddi. Tamam, bir tek şu farklı.
Evet.
Şunu seçelim. Şunu seçeceğiz.
Evet abi. Evet. Evet abi.
Öncelikle sen seksin hangi halini çok seversin kardeşim?
Ben cidden
Kesin.
ben de aşklı olan derim ya.
Ya dürüst ol. Gerçekten dürüst ol. Yani hani böyle ne aşkı lan böyle çat vuracaksın tokadı devam.
Ya yo yo dürüst. Şöyle dürüst olacağım. Ben yok
Moda girme. Gerçekten düşün.
yok şöyle söyleyeceğim. Yani bu söylediğime en yakın cevap belki o olduğu için. Ben sabah kalktığımda hadi gel bir kahvaltı edelim diyemeyeceğim birisiyle bir şey yaşamam. Yani sırf yaşamak için yaşamam. O mantıkta birisi.
Anladım. Yani bir şeyler hissetmelisin veya onu yaşıyorsan da o değeri verebilmelisin.
Anlatabiliyor muyum? Yani sohbet edemeyeceğim en azından.
Tamam, güzel. Evet.
Aynen öyle.
Doğru abi bulmuşsun kendini. Evet.
Aşklı olanı o yüzden. Yani ona en yakın herhalde o. Her halini dersek çünkü tuttuğunu kopartır.
He, ben öyle yorumlamamıştım. Olsun, ben her halini tercih etmişim. Okey. Aşklı olanını tercih ettin değil mi?
Evet. Evet, evet.
Burada boyun mu diyorsun?
Boyun.
Daha önce tanımadığın bir insanla flört edip o gün ayrıldığın oldu mu? Yani tek gecelik gece sana baktı.
Birkaç kere oldu.
Birkaç kere oldu, tamam. Daha gençsin tabii. Daha önce kaç kere seks deneyimin oldu?
Da
5'ten fazla diyorum. Burada bir bile olsa yazmazsın zaten.
evet.
5'ten fazla dersin.
Ne? <laughs> Yok yazarım bu arada.
<laughs>
Daha önce aynen. Yok şeye baktım da. Acaba farklı insanla mı diyor yoksa aynı insanla mı? Her türlü.
Farklıdır bu.
Evet okey tamam.
Kaç kere seks deneyimin olduğunu sorarsak, yani seks deneyimi dediğin aynı kişiyle de olur bu arada da. Yani biz farklı kişi olarak yorumlayalım. Peki seks yapmadan kaç gün dayanabilirsin?
Tamam tamam yine aynı. Dayanırım ya.
İstediğim kadar dayanırım diyorsun.
İstediğim kadar da dayanırım. Evet. Hiçbir zaman öyle kuduruk bir tip olmadım.
Aferin lan. Bu meyveden hangisini?
Muz.
Muz mu? Bu arada ben de <laughs> Hayır, ben de şeftali, muz.
Evet. Yarrağı yedik.
Muz. Ama hepsini seviyorum ama mesela ananası aramam. Karpuz çok severim ama aramam. Portakal bazen aşeriyorum, çok istiyorum. Ama genelde şeftali her zaman gömerim yani. Muz dedim.
Muz ya. Evet.
Son olarak seksin senin için anlamı nedir?
Bunlardan çok farklı. Yani birkaçını kapsıyor bu yazdıklarını ama tamamıyla kapsamıyor. O yüzden farklı.
Evet. Demek ki senle bir meyvelerimiz farklı. Bir de aslında benim mantığımla yaklaştın ama ben hepsi dedim, sen aşkı dedin. Bakalım sana ne diyecek? Patlayan bir volkan dedi sana da. Yani.
Evet abi.
Tamam, bir de şimdi chatten 24 yıldır yalnızım diyen arkadaş için çözüyorum.
Barzo.
Erkek, 24 yaşında. Öncelikle sen seksin hangi halini çok seversin? Bilmiyor ki. Ya <laughs> hayal dünyasında her halini.
Her halini abi.
Şey, yavaş yavaş olanını ne diyeceğiz ki buna?
Her halini her her.
Her halini desin hayalinde. Peki vücudun hangi noktasına dokunmasına hoşlanıyor acaba o?
Her yerine.
Her yerime, diğerleri her yerime.
Kasık kasık.
Kasık kasık hoşlanır o, kasık hoşlanır. Direkt var ya çadırı kurar. Daha önce tanımadığım bir insan flört o gün ayrıldığın oldu mu? Tabii ki de hayır. Daha önce kaç kere deneyimin oldu? Hiç.
Hayır hayır tabii ki de hayır değil. Olacak inşallah.
Ha, olacak inşallah. <laughs> Evet onu kaçırdım. Olacak inşallah. Hiç. Peki seks yapmadan kaç gün dayanabilirsin? Bir gün bile dayanamam. Bu meyvelerden hangisi daha çok seversin?
Şeftali.
Şeftali. <laughs>
Hayır hayır bu bol bol mandalina soyup soyup yiyor.
Hayır hayır dur ya. Bu adam şeftali der ya. Eminim ya. Ben de şeftaliyim ama.
Bence yok abi.
Ne?
Karpuz falandır bu böyle diliminden ısırıyor.
Bilemedim yani. Bence şeftali daha iyi ya. Ben anladım onu. Son olarak seksin için anlamı nedir?
Ben mandalina kardeş.
Hayatın en büyük anlamı. <laughs> Yer gök sarsın.
<laughs> Aynen aynen.
Yer gök sarsıcı ne amına koyayım. <laughs> Bir dakika, aman aman aman. <laughs> Sen seks esnasında resmen yeri göğü inletiyorsun. Böylesine sarsıcı bir etki yaratan daha önce görülmedi. Resmen kendinden geçiyorsun, sürekli bağırıyor. Ortalığı savaş <laughs> alanına çeviriyorsun.
Aa!
Aa, karşındaki insanı resmen korkutuyorsun. Hakan Yavaş, kanımdaki delilik seks hayatına da yansımış. Bazen sen bile kendine inanamıyorsun. Çok güzel bir cümle. Damarlarındaki o silkan seni sen olmaktan çıkarıyor. İşte bu yüzden senin.
Bunun damarlarında sperm akıyor.
<laughs> Ya.
Abi bir de diğerini de çözeceğiz, dur.
Daha ne var lan?
Seks hayatını anlatan neydi? Senin seks hayatını bu kelime hangi kelime %100 anlatıyor. Attım bak onu.
Oğlum ben bunu yaptım, kaplumbağa çıktım işte. Bu o değil mi?
Yok, o hayvandır.
Ha, hangi hayvansındı doğru. <laughs> Niye kaplumbağa çıktım bilmiyorum.
Sen niye kaplumbağa çıktın?
Ne bileyim lan, herhalde.